yeni bir döneme girmiş durumda. Türk televizyon dünyasının yükselen yıldızlarından biri olan UlaşTunaAstepe, hem karizmatik duruşu hem de derin oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede milyonların sevgisini kazandı. Duygularını doğal bir şekilde izleyiciye geçirebilmesi onu çağdaş Türk dizilerinin en dikkat çekici isimlerinden biri haline getirdi. Sadece oyuncu değil, aynı zamanda disiplinli bir sanat insanı olarak tanınan Astepe, tiyatrodan diziye, sinemadan dijital platformlara kadar geniş bir yelpazede başarılı işlere imza attı. 1 Ocak 1988 tarihinde İzmit'te dünyaya gelen UlaşTunaAstepe, çocukluk yıllarını Kocaeli'de geçirdi. Henüz küçük yaşlardayken babasını kaybeden Astepe, bu olayın hayatında derin bir iz bıraktığını her fırsatta dile getiriyor. Annesi tarafından büyütülen Ulaş Tuna, erken yaşta hayatın sorumluluklarını öğrenmiş, bu olgunluğu da oyunculuk kariyerine yansımıştır. İlk öğrenimini İzmit'te tamamlayan Astepe, lise yıllarında sanatla daha yakından ilgilenmeye başladı. Özellikle tiyatro kulüplerinde yer alması, oyunculuk tutkusunun ilk adımlarını oluşturdu. İstanbul'a taşındıktan sonra Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun olarak profesyonel oyunculuk eğitimini tamamladı. Bu eğitim süreci onun sahne disiplini kazanmasında ve duygusal derinliğini geliştirmesinde büyük rol oynadı. UlaşTunaAstepe kariyerine tiyatro sahnesinde başladı. Bayrak, Babamın Cesetleri ve Kredi Kartı Aşkı gibi önemli oyunlarda yer aldı. Sahne performansıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti ve televizyon dünyasına geçiş yaptı. Televizyonla ilk tanışması 2008 yılında yayınlanan Rüya Gibi dizisindeki küçük bir rolle oldu. Ancak izleyici onu asıl olarak Karadayı dizisinde canlandırdığı Orhan karakteriyle tanıdı. Dizi boyunca sergilediği sakin ama güçlü performans hem eleştirmenlerden hem de izleyicilerden tam not aldı. 1818 yılında ise kariyerinin en büyük çıkışını SenAnlatKaradeniz dizisiyle yaptı. Dizide hayat verdiği TahirKaleli karakteri, Türk televizyon tarihine damgasını vuran rollerden biri haline geldi. Nefese olan aşkı, ailesine bağlılığı ve adalet duygusuyla öne çıkan Tahir karakteri hem dramatik gücü hem de aksiyon sahneleriyle UlaşTunaAstepe'nin kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Bu rol ona sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu ve Balkanlarda da büyük bir hayran kitlesi kazandırdı. Dizinin başarısının ardından UlaşTunaAstepe sinemada da yer almaya başladı. Körfez, Sen Ben Lenin ve Cam Perde gibi sanatsal değeri yüksek filmlerde oynayarak farklı türlerde de ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu kanıtladı.
1921 yılında Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı dizisinde Barbaros Hayrettin Paşa'nın kardeşi Oruç Reis karakterini canlandırdı. Bu proje, onun aksiyon sahnelerinde ne kadar başarılı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Tarihi yapının içerisinde hem fiziksel performansı hem de duygusal derinliğiyle izleyicileri etkiledi. Özel hayatındaysa oldukça sakin bir yaşam süren UlaşTunaAstepe, medyadan uzak durmayı tercih ediyor. Göz önünde olmaktan ziyade işine odaklanan bir oyuncu olarak bilinen Astepe, sanatıyla var olmayı ilke edinmiş durumda. Sosyal medya hesaplarını da genellikle projeleriyle ilgili duyurular ve anlamlı paylaşımlar için kullanıyor. 2025 yılı itibarıyla UlaşTunaAstepe, yeni projesi GüneşinÇocukları adlı dizide başrolde yer alıyor. Bu yapımda geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalan bir adamı canlandıran oyuncu yine duygusal ve güçlü bir performans sergiliyor. Hayranları bu rolün onun SenAnlatKaradeniz dönemindeki etkisini yeniden yaratacağına inanıyor. Bugün UlaşTunaAstepe, Türk televizyon ve sinema dünyasında yetenek, saygı ve disiplinin sembolü haline gelmiş durumda. Her rolüne ruh katan, karakterleri yaşayan bir insan gibi hissettiren nadir oyunculardan biri olarak kariyerine emin adımlarla devam ediyor.